Almışsın yar beni benden, dolaşırsın diyar diyar, ah be yar, ah be yar. Almışsın yar beni benden, dolaşırsın diyar diyar, ah be yar, ah be yar.
Saygıdeğer misafirlerimiz.
Sevdayı koyup gönlüme inletirsin.
Ses, ses,
Sevdayı koyup gönlüme inletirsin ah.
ses, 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 bir, iki. Ses deneme, ses deneme.
Sen kendi sesinden duyarız, sen merak etme, baskı yapma.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Aykın ve Sarı Saltıkoğlu ailelerinin bu mutlu gününde nikah törenimize hepiniz hoş geldiniz. Nikah törenimizi gerçekleştirmeden önce sayın nikah şahitlerimizi davet etmek istiyorum. Gülden Balcı ve Mert Sarı Saltıkoğlu beyefendiyi sahneye alabilir. Nikah törenimizi gerçekleştirmek üzere Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün Beyefendi'yi
Ee, ben geleyim de niye az, başka şahit yok mu ya? Böyle az şahitle nikah olmaz ya. Oraya kim bakıyor buranın ses düzeni şimdi? Ses düzeni yok.
Hepiniz hoş geldiniz. Sesimi iyi kullanmam lazım. Daha sekiz tane toplantım var. Sabah dört oldu, yok beş oldu, bu altı. sekiz günde on beş toplantı, on bir saat konuşuyorum ama iyi idare ediyoruz. Sevgili vekilim, ister buraya gel, ister dans gel. Hangisi güzel? Gel gel. Z D L D vekilimi buraya davet ediyorum. Yılmaz oturmak zorunda değilsin. Gel buraya sen, gel yanıma. Ee, benim usulümde e, anne ve babaları da yanıma alıyorum. Sizin keyfiyetinize ait. İster gelin, ister gelmeyin. Ben davet ediyorum. Biraz abi sen de hoş geldin. Tam burada. İşte sen Baran'ın yanına geleceksin. Ee, tekrar her iki aile adına hem Aykın hem de Sarı Saltıkoğlu aileleri adına ve tabii ki Özge ile Baran adına hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Biraz gecikti. S K M seçim merkezimizi, koordinasyon merkezimizi hemen bu köprünün üst geçidin karşısında açtık. Kalabalıktı. Ellerinden zor kurtulduk. Tabii ki millet hararetli. Ülkemizde otuz bir Mart günü Bir referandum yapılacak. Ya herro ya berro. Ya tamam ya devam. Çünkü Türk toplumu üzerinde denemeler yapıldı. on beş Aralık'ta bir deneme, hilafet sesleriyle Büyükşehir Belediyesi'nin önüne gelindi. Orada on beş dakika duraklandı. Oradan Beyazıt Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi'nin önüne gidildi. Kimse ses çıkartmadı. Her şey güzel. bir Ocak sabahı ikinci büyük deneme yapıldı. Ondan on beş gün, yirmi gün, on beş gün sonra Büyük Anadolu Adliyesi'nde ikinci, ikinci deneme yapıldı. Millet hazır. Hilafet midir? Ne diyorlar ona? Hilafet başka bir şey daha diyorlar. Şeriat. Hazır, Türk toplumunun hazır olduğunu gördüler. Bu nedenle otuz bir Mart'ı ömrünü yerel yönetim ve yerel demokrasiye vermiş Hasan Akgün olarak ilk defa bu kadar heyecanlıyım, bu kadar e, karışık değil kafam. Kafam, kafam çok berrak ama strateji üretme bakımından Türkiye çapında mutlaka bir şeyler yapılmalıdır. İyi stratejilerle bu fikri, bu diretmeyi yirmi yıldan beri AK Parti arkadaşlar kusura bakmasınlar, ben Cumhuriyet ve Atatürk'ün taraftarıyım. Ee, bu, bu diretmeyi bu halk kıracaktır. Buna da inancım tamdır. O nedenle iki bin yirmi dört, yani bir ay sonraki otuz bir Mart seçimlerine seçim demiyorum, referandum diyorum. Bizim şehrimizin, ülkemizin en güçlü üst siyasetçilerinden Zeynel Emre Vekilim bu işi benden çok daha iyi bilir. Çok başarılı, üst düzey siyaset yapan, bölgemizi, İstanbul'u en iyi temsil eden, ülkede çok iyi milletvekilleri arasında yer alan büyüğümüz, siyasi büyüğümüz olarak e, bunları mutlaka onlar bizden daha iyi düşünüyorlardır. Ama bu işin şakası yok. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında üniversite okuyordum. Küçükçekmece'de belediye başkan yardımcısıydım. Rıza Şah Pehlevi'nin, Atatürk'ün arkadaşı, İran'ı bir gecede bugünkü İran oldu. Davulla zurnayla gelmedi devrim. Hala mollaların pençesinde kıvranıyorlar. Tabii ki biraz benim için de e, zor demeyeyim de tabii e, yüreğimizi burkan bir düğün. Diğer zaman, başka zamanlarda bunu söyledim. Gencecik büyük ozanımız Emre Kardeşimiz, abimiz, büyük halk ozanı Saltık Emre Saltık'ın da burada olması bizim için de, Türk aydınlığı için de herhalde çok çok daha anlamlı olurdu. Ama Allah'ın verdiği ömrü yaşayacağız ve ondan sonra emaneti teslim edip bu diyardan, bu dünyadan ayrılacağız. Benim çalışma arkadaşım, meclis üyesi arkadaşım, meclisteki yapmış olduğu hizmetlerle, yapmış olduğu konuşmalarla, duruşuyla Büyükçekmece'ye önemli katkı sağlayan kıymetli sanatçımız maalesef erken aramızdan ayrıldı. Bugün Berat Kandili, mekanı cennet olsun. Allah ışıklar içinde, nur içinde yatırsın. Sonunda Baran'ı da oturttuk koltuğa. Şimdi işin güzel tarafına geçelim. Evet, Baran'la Özge, Özge ile Baran yeni güzel bir yola çıktılar. Birbirlerine harika yakışmışlar. Çok güzel bir nikah. Benim de bu seçim e, programı içerisinde Mert'le beraber daha önceden planladığımız gibi en çok senin ailendi. Programları ona göre yaptık. Birazcık gecikme oldu konuşmadan ötürü. Ve çok şükür buradayım. Bu güzel nikahı kıymak, tek kıymak tekrar bana nasip olduğu için mutluyum. Şimdiden kıymetli kardeşlerimizi, gençlerimizi kutluyorum. Allah güzel bir yol size nasip etsin. Güzel bir aile birliğiniz olacaktır. Şüphemiz yoktur. Daha uzatmayayım artık, yeter. Özge, isim yoklaması var ya, onu yapacağız. Adın, soyadın, annenin ve babanın adı. Nerede?
Özge Aykın, e,
Anne adı, baba adı.
Çiğdem.
Teşekkür ederim. Ad, soyad, anne ve baba adı.
Baran Sarısaltıkoğlu, Gülfiraz Emre.
Teşekkür ediyorum. Ee, Özge ile Baran'ın nikah akitlerinde, yani evlenmelerinde herhangi bir mani hal olmadığı için bugün sizleri davet ettiler. Geldiniz. Anneler burada, aile burada, sayın vekilim burada, şahitlerimiz burada. Kısaca bu işi bitirmek üzere. Müsaade ediyorsunuz değil mi? Artık nikah kıyıyorum. Sevgili vekilim.
Sevgili Özge, tamamıyla kendi istek ve arzunla bugün bu saatten itibaren bizim sevgili yiğit delikanlımız Baran'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, kutluyorum. Mutluluklarınız daim olsun. Evet, sevgili Baran, yiğit Baran, tamamıyla kendi istek ve arzunla sevgili Özge Aykın'ı bugün bu saatten itibaren hayat arkadaşı, eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Hayırlı olsun. Şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet, ediyorum. Mutluluklar diliyorum kardeşime de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E sizler de şahitsiniz. E, sizler de şahitsiniz değil mi? Alkış.
Bas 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 bas. Bas işte bu kadar.
Ee, nikah akdini tamamlıyorum. Allah her iki aileye ve gençlerimize hayırlı uğurlu etsin. Mutluluklar diliyorum. Evet, çok kıymetli misafirler, sevgili Aykın ve Sarı Saltıkoğlu aile, ailesi.
Özge ile Baran'ın nikah akdi, akdi tamamlandı. Aile birliği kuruldu. Her iki gencimizi kutluyorum. Ömür boyu mutluluklar, saadetler diliyorum. Her iki aileye hayır getirmesini, hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili genç kardeşlerim, yeni bir yola çıktınız. Bundan sonra daha güçlü olarak hayata bağlanacaksınız. Sırt sırta vererek birbirinizi tamamlayacaksınız. Yürüyeceğiniz yol aynı zamanda sizin dost ve arkadaşlarınıza, gençlerinize örnek teşkil edecek bir aile birliği yolu olur inşallah. Ve yüreğinizden asla sevgiyi eksik etmeyin. Hep o pınar aksın. Saygıda kusur etmeyin küçüğünüze ve büyüğünüze hep örnek olun. Ve Yüce Allah sizlere çok güzel evlatlar inşallah nasip eder. Siz de o evlatları vatanını, milletini, cumhuriyetini, Atatürk'ünü seven güzel fertler olarak bu ülkeye hizmet edecek gençlik olarak, bireyler olarak yetişmeyi Allah sizlere nasip eder. Bu duygu ve düşüncelerimle Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri bugün bu saatten itibaren eş olarak ilan ediyorum. Şahsınıza, her iki aileye, ülkemize hayırlı olsun.
Oh, işte bu kadar.
Ve nikah aile birliği cüzdanını teslim etmek üzere, konuşmasını da yapmak üzere sevgili Zeynel Emre Vekilimi mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Şimdi burada böyle Baran'ın kuzu kuzu oturduğunu görünce aklıma şey geldi. Bizim eskiden iki tane kangal köpeğimiz vardı. Bizim bahçedekinin adı Kont'tu. İşte Baranların bahçedeki Rambo. Baran bazen ortadan kayboluyordu. O Rambo'nun kulübesine giriyordu. En son becerip kendini ısırttırdı yani. Rambo bir gün onu ısırdı. Küçücüktü. Şimdi böyle bakıyorum herhalde yani yıllar bu kadar hızlı gidiyor. Biz de yaşlanıyoruz. Çok güzel şeyler bunlar. Böyle eşlik etmek güzel günlerde de. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar. Birbirlerine çok yakıştıklarını da görüyorum. Daha güzel günlerde hep birlikte şahitlik ederiz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Defteri de her ikisine birlikte verelim, eşit davranalım. İkisi de bu yükü birlikte taşısın. Tek birine vermeyelim. Tekrar bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şimdi bir, bir konunun altını daha çizelim. Şimdi Hasan Başkan'dan çok az var. Niye çok az var? Yani dünyada e, bu kadar üst üste halk tarafından takdir görmek öyle kolay değil. Yani birçok ülkeye gidiyorsunuz, böyle altı defa seçim kazanmak ki şimdi yedincisini de kesin kazanacak. İnşallah onu da rekor bir oyla tekrardan buradan hep birlikte Büyükçekmeceler olarak seçtireceğiz diyorum. Orada da elimizden geleni hep birlikte yapacağız. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, e, şeyi de geliyor. Kutusu da geliyor. İmza attığım, nikah defterinize imza attığım kalem. Buyurun. Sizin. Burada. Nazar boncuğumu taktım. Ayrıca hayatınıza rehberlik yapacak olan bu da benim nikahlarda vermiş olduğum bir yol haritamızdır.
Lütfen.
Mutlu olun, mutlu kalın, daima pozitif olun sevgiler.